Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz elektrikli araçlar, yani elektrik ünitesi birinci video ile karşınızdayım. Evet, bundan sonra iki videomuz daha olacak. Yani elektrik ünitesinde toplam üç tane videomuz olacak. Evde, okulda, iş yerlerinde çeşitli amaçlarla elektrik araç gereçlerini kullanırız. Bakın resimlerde de görüyorsunuz zaten görmüş olduğunuz gibi. Ve günlük yaşamda birçok işi elektrikli araç gereçler sayesinde daha kolay bir şekilde yapabiliriz. Hayatı kolaylaştıran elektrikli araç gereçler her geçen gün insan hayatında daha fazla yer almakta ve önem kazanmaktadır. Bu çok önemli bir şey. Evlerimizi aydınlatmak, ısıtmak ve güzel yemekler pişirmek için genellikle elektrikli araçlardan faydalanırız. Besinleri soğuk ve taze tutmak için de elektrikli araçlar kullanırız. Evimizi temizlemek ve sıcak su elde etmek için de elektrikli araç gereçleri kullanırız. Çamaşırlarımızı yıkamak için çamaşır makinesinden, ütülemek için ise ütüden yararlanırız. Bilgisayar, televizyon, telefon, kapı zili, radyo, el feneri, hırsız alarmı ve benzeri birçok aracı elektrikle çalışan araç gereçlere örnek olarak verebiliriz. Evet, resimde görmüş olduğunuz evde birçok şey aslında akıllı e, cihazlar sayesinde kullanılmaktadır. Yani uzaktan kontrol edilebilmektedir. Bu akıllı bir ev sisteminin size bir görüntüsüdür. Bu şekilde de bir görüntüyü dikkatli bir şekilde inceleyerek akıllı ev sistemlerinin nasıl çalıştığını görebilirsiniz. Yani uzaktasınız, evde değilsiniz, evinizin kaloriferini açmak istiyorsunuz. Düğmeye bastığınızda kalorifer açılıyor ve sizin istediğiniz sıcaklığa geliyor. Ya da çamaşır yıkayacaksınız ya da ışığı unuttunuz, kapatacaksınız. Bunları çok uzaklardan yapabiliyorsunuz. Bu tabii ki tamamen elektrik ve teknolojiyle alakalı bir şey. Isınma amacıyla kullanılan araç gereçler vardır. Bunlar önemli. Bakın, yani evlerimizde, iş yerlerimizde ısınma amacıyla elektrikli soba veya elektrikli radyatörleri tercih ederiz. Evlerde ve iş yerlerinde ısınma amaçlı kullandığımız araçlardan bir diğeri ise kombi ve klimadır. Elektrikle çalışan kombiler ısıtma amacıyla kullanılır. Klimalar ise ısıtma ve soğutma amaçlı kullanım için üretilmişlerdir. Bazı araçları okul, hastane ve iş yerleri gibi mekanlarda da daha çok tercih ederiz. Aydınlatma amacıyla kullanılan araç gereçlere de bir bakalım isterseniz. Led ampul, masa lambası ve gece lambası aydınlatma amacıyla kullandığımız araçlardandır. El feneri yanımızda taşıyabileceğimiz bir çeşit lambadır. El feneri birçok yerde aydınlatma amacıyla kullanılabilir.
Diğer yanda elektrikli aydınlatma araçlarını evimizin dışında da sıklıkla görürüz. Sokak lambaları kentin sokaklarını aydınlatır. Evet, mağaza vitrinleri ve reklam panoları da elektrikle aydınlatılan mekanlardır. Önemli bir nokta. Evet, ev araç gereçlerine bir bakalım. Evimizde elektrikle çalışan birçok araç gereç görürüz. Bu araç gereçler iş yapmayı kolaylaştırır. Saç kurutma makinesinin verdiği ısı saçlarımızın kısa sürede kurumasını sağlar. Ütünün sağladığı ısı ise giysilerimizin kırışıklığını giderir. Elektrikli şofben ve su ısıtıcısı ise sıcak su elde etmemizi sağlar. Çamaşır makinesi ile çamaşırlarımız, bulaşık makinesi ile de bulaşıklarımız kolayca yıkanır. Elektrik süpürgesini de evlerimizin temizliğinde kullanırız. Bu görmüş olduğunuz elektrikli süpürge tamamen teknoloji ürünü bir elektrikli süpürgedir. Kendi kendine şarj edebilen ve daha sonra şarj ettiği elektrikle çalışan bir cihazdır. Ve evinizde çizmiş olduğunuz haritaya göre çalışır. Evinizi siz yokken bile temizleyebilir. E, buzdolabı ve derin dondurucularda yiyecek ve içecekler bozulmadan uzun süre korunabilir. Elektrikli fırınlarda yemek ve çeşitli hamur işleri de pişirilir. Evet, bu videomuz burada sona erdi. Bir sonraki yani ikinci elektrikle ilgili olan videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.